Maskeli hırsız.
Bu Farsça bir yazı. Sen Farsça biliyordun değil mi?
Sağ ol. En azından yüzüme bakabilirdin.
İkiniz de düştünüz. Ben de işe yarayanı aldım.
Bir bakayım.
Al.
Mir Usta'nın Miryani baharatları.
Ne? Muska. Demek ki biz doğru yere düşmüşüz. Bunlar Mir amcanın eşyaları.
Bu demek oluyor ki...
Bu tünel, yani bu tünel Mir amcayı kaçırmak için yapılmış. Böylece şüphem doğrulanmış oldu. Mir amca kaçırıldı ve sanırım hala hayatta.
Fakat biz onun nerede tutulduğunu bilmiyoruz. Peki ne yapacağız şimdi? Dinle. Üstelik bu tünelin nereye kadar gittiğini de bilmiyoruz maskeli hırsız.
Beni dinle. Mir amcaya çok yaklaşmış gibi hissediyorum şu an.
Nereye gidiyorsun? İleride yol yok bak.
Aman Allah'ım.
Ye çocuğum ye. İstediğin kadar ye. Aferin oğluma. Bunu da ye. Al, bundan da ye. <laughs> Hadi. Ay, <laughs> biraz daha al.
Karıcığım. Ben de istiyorum.
Ne? Ha? O yaptığın bakışı bir daha yaparsan gözlerini bu kaşıkla yerinden oyarım ona göre. Oğluma nazar mı değdireceksin? Ha? Al, al, al hadi. <laughs> Güllü canım oğlum. Senin gözün Alaaddin'in üstünde değil mi canım?
İşe bir gelsin, her hareketini bizzat gözetleyeceğim. Bugün birazcık, azıcık çalıştı ve gitti. Onun işlerini bir başkasına yaptırdım.
Alaaddin'in sarayda olması gerekiyor. Onun dışarıda ne işi var? Güllü, oğlum sakın unutma.
Hı?
Alaaddin babasının sırrını öğrenmek için saraya girdi. Ne pahasına olursa olsun hedefine ulaşmasını engellemen gerekecek. Anladın mı?
Anladım anne.
Dinle, bu gizli tünelin hiç güvenli olmadığını düşünüyorum ben. Maskeli hırsız, beni dinle. Ben burada ölmek istemiyorum. Benimle gel.
Hiçbir yere gitmiyorum. Mir amcayı bulmam gerek. Onu hemen bulmalıyım.
Buraya gömülürsen Mir amcayı nasıl bulacaksın söyle. Zaten sende beyin olmadığına hep bir şüphem vardı. Ve Mir amcayı bulduktan sonra ne yapacaksın? Tarifini mi soracaksın?
Tarif mi?
Buraya gelmeden önce bana yalan söylediğinden şüphem vardı. Mir amcanın tariflerini öğrenmeye gelmedin. Buraya başka bir şey için geldin. Mir amcanın birdenbire kaybolduğunu sarayda da duymuştum. Söylesene bana, neden şimdi onun peşindesin? Sana yardım etmek istiyorum ama lütfen bana yalan söyleme artık, gerçeği söyle.
Sarayda duvarların kulakları vardır. Eğer senin Ömer'in oğlu olduğunu öğrenirlerse bu saraydaki herkes sana bir hainmişsin gibi davranacaktır.
Bana yardım mı etmek istiyorsun? O zaman bir şey yap. Sessiz kal ve fazla düşünme. Mir amcayı başka niçin bulacağım ki? Onun tariflerini öğrenmeye geldim tabii, anladın mı?
Sana hiç güvenmiyorum maskeli hırsız. Belki de buraya bir şey çalmaya geldin. Bir de gelmiş Mir amcanın baharatlarını bahane ediyorsun.
Aha, keşke baştan benimle gelmeseydin de ben de burada rahatça işimi yapabilseydim. Böylece Mir amcayı tek başıma bulurdum ve birlikte bir çorba içerdik. Ama...
İnsanlar doğruyu söylemiş. Senden ne bekliyordum ki acaba? Ben buraya sana yardım etmeye geldim ve sense gelmiş bana beni dinlemiyorsun bile, seni aptal adam. Sen kendini ne sanıyorsun söylesene ha?
Hadi ama beni düşünmeyi bırak. Ben senin gibi başkalarını taklit etmiyorum, tamam mı? Yardımını istemiyorum. Hemen git buradan. Hadi.
Ben senin gibi utanmaz insanlara asla yardım etmem.
Git o zaman. Dur bekle. O tarafta yol yok ki.
Aa!
Rahatça devam edebilirim artık. Aslında o çok haklıydı. Bu tünelde başka hiçbir şey bulamayacağım. Mir amcayı bulmak için buradan çıkmam gerek.
Aman Allah'ım, ben bu adamla ne yapacağım?
Sakın bana öyle bakma. Yoksa seni kucaklayacağım.
Utanmaz. Bu hangi şarkı?
Şarkı değil ama gelecekte olabilir. Bunun için Bülbül amcaya selam olsun. Endişelenme. Bu ip bizi yukarı çıkaracaktır.
Aman Allah'ım.
Bir daha sakın benim yoluma çıkayım deme. Sen kendi yoluna, ben kendi yoluma.
Sen kendini ne sanıyorsun? Şimdi seni tırnaklarımla seni tırmalayacağım.
Hayır, dur, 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 dur.
Tırmalayacağım seni.
Mir amcayı aramaya gittiğimde onun muskasını ve bu baharat kutusunu buldum. Onu şu an nerede tuttuklarına dair hiçbir fikrim yok anne. Hiçbir fikrim. Onu nasıl bulacağım hiç bilmiyorum gerçekten. Tüm çabalarım boşa gidiyor. Üstelik zamanım da azalıyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben şimdi anne?
Sakın pes etme.
Alaaddin, umudunu kaybetme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.